Arkadaşlar selam. Üniversiteye giden yolda belki de en kritik viraja, yani alan yeterlilik testine, A Y T'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle bu sınavı didik didik edeceğiz ve hedefinize ulaşmanız için size özel bir yol haritası çizeceğiz. Söze şöyle tokat gibi bir gerçekle başlamak istiyorum. Gerçekten de o kadar çok öğrencinin hayallerini bir sene ertelemesinin altında yatan tek bir büyük hata var. A Y T'ye başlamayı ertelemek. Ama hiç merak etmeyin, bugün bu tuzağa nasıl düşmeyeceğinizi en ince ayrıntısına kadar konuşacağız. Hazırsak A Y T'yi şöyle bir masaya yatıralım. Bakın, yol haritamız çok net. Önce bu A Y T denen şey neymiş, T Y T'den ne farkı varmış onu anlayacağız. Sonra asıl oyunun kuralını, yani puan ağırlığını konuşacağız. Sınavın yapısına, süresine, sorularına bakıp ders ders stratejilere ineceğiz. Ve o en büyük hatayı, yani ne zaman başlama meselesini kökünden çözeceğiz. En sonda da barajlar ve O B P'ye değinip konuyu bağlayacağız. İlk adımımız rakibimizi, yani A Y T'yi şöyle de yakından tanıyalım bakalım. A Y T yani Alan Yeterlilik Testi, Y K S'nin ikinci perdesi ve aslında şovun yapıldığı yer. Adından da anladığınız gibi bu sınav sizin seçtiğiniz alanda ne kadar derinleştiğinizi, konuya ne kadar hakim olduğunuzu ölçen tam bir bilgi sınavıdır. Bakın, aradaki farkı şöyle düşünün. T Y T, dokuzuncu ve onuncu sınıf konularından oluşan bir hız ve kondisyon yarışıdır. Bir maraton gibi. Ama A Y T, A Y T on birinci ve on ikinci sınıf konularıyla sizin ben bu işi biliyorum, uzmanıyım dediğiniz yerdir. Yani biri hız ölçerken diğeri bilginin derinliğini ölçüyor. Peki, iyi güzel de neden bu A Y T'yi bu kadar abartıyoruz? Neden bu kadar hayati? Gelin şimdi yerleştirme puanınız üzerindeki o ezici etkisine bir bakalım. İşte cevap burada. Rakamlar çok net, tartışmaya kapalı. Üniversiteye yerleşirken kullanacağınız puanın tam olarak yüzde altmışı tek başına A Y T'den geliyor. Geriye kalan yüzde kırk ise T Y T. yüzde altmış. Bakın, bu rakamın ne demek olduğunu bir anlığına düşünün. Bu şu demek, T Y T'de yaşadığınız bir talihsizliği A Y T'deki başarınızla kapatabilirsiniz ama A Y T'de tökezlerseniz bunu telafi etmek neredeyse imkansızdır. Kısacası hayalinizdeki o bölümün kapısını açan anahtar A Y T'nin ta kendisidir. Yani eğer hedefinizde tıp, hukuk, mühendislik gibi dört yıllık iyi bir lisans bölümü varsa A Y T sizin için bir seçenek değil, bir zorunluluk. O kapıdan geçmek için elinizdeki tek bilet bu sınav. Tamam, şimdi sınavın yapısını, yani işin biraz daha teknik kısmını inceleyelim ki gözümüzde büyüttüğümüz kadar korkutucu olmadığını görelim. Sınavda önünüze yüz altmış soruluk bir kitapçık gelecek. İlk anda bir gözünüz korkabilir ama sakın korkmasın. Çünkü siz o yüz altmış sorunun tamamından değil, sadece kendi alanınızla ilgili seksen sorudan sorumlusunuz. Ve bu seksen soru için size tam yüz seksen dakika, yani üç saat veriliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Soru başına iki dakikadan fazla süre demek. Yani zorlandığınız bir soruyu atlayıp sonra geri dönmenizi sağlayan o meşhur turlama taktiğini rahat rahat uygulayacak vaktiniz var.
İşte bu tabloda da yolunuz belli. Sayısalcıysanız matematik ve fen testlerini, eşit ağırlıkçıysanız matematik ve edebiyat sosyal bilimler bir testini, sözelciyseniz de iki sosyal bilimler testini çözeceksiniz. Herkesin kulvarı net. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere, işin mutfağına, en can alıcı kısmına giriyoruz. Hangi derse nasıl çalışmalıyız, başarıya giden stratejiler neler, tek tek bakalım. A Y T matematikte altın kural bir, T Y T'nin o temel dediğimiz ilk on iki konusunu halletmeden A Y T'ye başlamak yok. Bu, alfabeyi öğrenmeden roman yazmaya çalışmak gibi bir şey olur. O temel sağlamsa üzerine kat çıkmak, yani her konuyu derinlemesine öğrenip bol bol soruyla pekiştirmek çok daha kolay olacaktır. Fen bilimlerine gelince, fizikte artık işler değişti arkadaşlar. Eskisi gibi formülü yaz, yerine koy, sonucu bul devri biraz geride kaldı. Artık o formülün arkasındaki ilkeyi, yorumu soruyorlar. Kimyada ise tam tersi. Özellikle gazlar, entalpi gibi konularda sağlam işlem yeteneği gerekiyor. Bol pratik yapmazsanız en basit işlemde hata yapıp soruyu kaçırırsınız. Gelelim biyolojiye. Biyolojide başarılı olmanın sırrı işte bu cümlede saklı. Sizin kutsal kitabınız Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitapları olmalı. Bakın bu çok kritik. Sınavdaki o çeldirici sorular, acayip görseller, hepsi ama hepsi doğrudan bu kitaplardan alınıyor. Bu kitapları yalayıp yutmadan sakın sınava girmeyin. Eşit ağırlık ve sözelci arkadaşlarıma ise harika bir haberim var. Edebiyat, tarih, coğrafya gibi derslere başlamak için T Y T'nin bitmesine hiç ama hiç gerek yok. Bu derslerin bir ön koşulu yok. O yüzden T Y T netim bir artsın da öyle başlarım diye oyalanmak en büyük hata. Hemen bugün başlayın. Ve şimdi geldik o meşhur soruya. Herkesin kafasını kurcalayan, binlerce öğrencinin mezuna kalmasına neden olan o büyük hataya. A Y T'ye başlamak için doğru zaman ne zaman? Şu şehir efsanesini artık bir yıkalım. T Y T'de seksen neti görmeden A Y T'ye başlamam. Bu, kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük. Neden mi? Çünkü T Y T netleri dalgalanır. Denemeden denemeye değişir. Ama A Y T nankör değildir. Ne kadar emek verirseniz karşılığını o kadar net alırsınız. Doğru strateji ne peki? Çok basit. Ön koşul konuları bittiği an A Y T'ye başla. Ve ikisini bir arada, yani paralel götür. E peki o zaman o sihirli an ne zaman? Tam olarak ne zaman evet şimdi A Y T zamanı demeliyiz? O sinyal ne? İşte size reçete, bunu not alın. Matematikte T Y T'nin o ilk on iki temel konusu bittiği an A Y T'ye startı verin. Fizikte kuvvet, hareket, enerji gibi temel dinamikleri hallettikten sonra A Y T fiziğe geçin. Kimya ve biyolojide ise temel T Y T konuları biter bitmez A Y T'ye dalabilirsiniz. Kalan T Y T konularını da bir yandan A Y T ile beraber götüreceksiniz zaten.
Ve artık sona yaklaşıyoruz. Yarışın son düzlüğünde karşımıza çıkacak iki önemli faktöre de bakalım. Sıralama barajları ve lise hayatınızın birikimi olan orta öğretim başarı puanı, yani O B P. Unutmayın arkadaşlar, tıp, hukuk, mühendislik gibi popüler bölümler için oyunun kuralı nettir. Tıp istiyorsan ilk elli bine gireceksin. Hukuk istiyorsan ilk yüz yirmi beş bine. Bu sıralamaların şakası yok, pazarlığı yok. Hedefiniz bunlardan biri ise bu barajları aşmak zorundasınız. Evet dostlar, tablo bu kadar açık. Unutmayın, sıralamanızı sadece sınavdaki performansınız değil, lise boyunca biriktirdiğiniz O B P'niz de etkileyecek. Ama asıl oyunu değiştirecek, sıralamanızı baştan yazacak olan güç A Y T'dir. Hayallerinizle aranızdaki en önemli köprü bu sınava doğru zamanda başlamaktır. Şimdi soru şu, sen o adımı atmaya hazır mısın?